Pardon çocuklar, yanlış odaya girmişim.
Eda teyzemiz nerede? He, sen de ona odanda müzik dinleteceksin.
Benim için Eda diye biri yok artık.
Bak ben sana demedim mi, aşağıda bir şeyler olmuş.
Dur ben bir bakayım aşağıda neler olmuş.
Aa, Kanal D Çocuk Kulübü dergin nerede?
Çekmecede.
Aa, çok güzel. Yastığının altında olduğuna göre Cem kesin bunları bana almıştır. Ne olmuş?
Amcamla Eda teyzem bozuşmuşlar.
Niye?
Ya Eda teyzem her zamanki gibi ondan bir şey saklamış. Amcam da hayatında başka biri var diye şüphelenmiş ve ayrılmışlar.
Barışırlar yine, birbirleri olmadan duramıyorlar.
Tuğçe, biz birbirimizden hiçbir zaman bir şey saklamayacağız değil mi?
Hiçbir zaman. Saklamak demişken aklıma geldi. Sen benden galiba bir şey sakladın.
Yo, neymiş?
Bunlar.
Ha?
Yastığının altında buldum. Bana aldın değil mi? Çok güzel.
Evet. Beğenmene çok sevindim.
Hadi şu şarkıyı bir daha dinleyelim.
Tamam.
Sadıkçım yani anlatabileceğim gibi bir şey olsa söylerim biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum.
Ya amanın, demek ki insanlar sinirliyken odalarını karıştırabiliyorlar.
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Heh.
Ne? Ya,
Aa!
Merhaba baba.
Ay çocuklar çok özür dileriz. Biz yanlışlıkla şey yaptık.
Merhabalar.
Evet. Kusura bakmayın yani dalmışız.
Buradan buyurun, ben sizi odanıza kadar eşlik edeyim. Bu konuda tecrübeliyim de.
Hadi siz keyfinize bakın.
Çok özür dilerim. Hoşça kalın çocuklar.
Babanın beni bırakabileceğini hiç sanmıyorum. Ben gideyim.
Ben bırakayım diyeceğim ama arabayı şimdi vermez.
Annemler izin verirlerse yarın yine gelirim.
İyi o zaman. Dur ben seni geçireyim.
<laughs>
Oh Neşe'ye bak Neşe'ye. Tuğçe gidiyor kızlar.
Hoşça kal. Yine gel Tuğçe. Gelmesin, o gelince odamıza giremiyoruz. Siz de gelin bize. Hep ben geliyorum.
Ben gelirim. Onları ne yapacaksın ya? Onlar bizden küçük, daha bebekleriyle oynuyorlar. Tuğçe'yi geçirip geliyorum.
Allah Allah. <laughs> Kırmızı tokalarım yok. Deniz'in bana hediye ettiği tokalar yok. Çilek, sen mi aldın? Yo abla. Doğruyu söyle. Vallahi doğruyu söylüyorum. Abi?
Efendim Ceren.
Kırmızı tokalarım yok diyorum. Duymuyor musun? Kaybolmuşlar.
Ben nereden bileyim Ceren?
Tuğçe hediye etmiş olmayasın.
Onlar senin en sevdiği tokan, hiç hediye eder miyim? Çok ayıp.
Abi!
Ay, yatağın üstünde görmüş, çok beğenmiş. Hemen saçına takmış. Benim ona hediye edeceğimi düşünmüş. Ben de bozuntuya vermedim.
Yarın o tokaları Tuğçe'den geri istemezsem balkondan aşağı atarım. Yemin ederim ki atarım.
Ama...
Hatta önümüzdeki yıl bütün haftalığını bana vermek zorunda kalırsın. Bu sefer hiç acımayacağım abi. Hiç acımayacağım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.